Merhaba, Ece'nin kanalına hoş geldiniz. Bugün size evinizde olan az malzemelere bir iki tane ekleme yaparak harika bir ana yemek yapacağız. Bunun için ihtiyacımız olan şey aslında dolaptaki malzemeleriniz ve Ece pişirme kağıdı. İsterseniz gelin tarifimize başlayalım. Öncelikle tarifimize kuşbaşı etimiz ve arpacık soğanımızı birazcık yağda kavurarak başlayacağız. Onun için yarım çay bardağı sıvı yağ, biraz ısındıktan sonra yarım kilogram dana kuşbaşı etini ekleyeceğiz. Başlamadan önce benim ihtiyacım olan Ece'nin eldiveni. Ben bu eldivenleri çok seviyorum çünkü benim ciddi anlamda bir lateks alerjim var. Kendisi lateks içermiyor ve pudrasız. Tabii ki amaca göre değişebilir neyi kullanmak istediğiniz. Fakat mutfakta hem pudrasız hem lateks içermeyen ürünler hem sağlıklı hem de daha kullanışlı oluyor. on beş yirmi adet arpacık soğanımız var. Onunla başlayalım. Ardından dana kuşbaşı etimizi ekleyip beraber kavuracağız. Arpacık soğan yerine normal yemeklik soğan da kullanabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Fakat arpacık soğan sunumda çok daha şık duruyor. Ben o yüzden bunu tercih ediyorum. Biraz soyması zor ama neticede sizi yemeğin sonunda mutlu edebilir. Etler biraz suyunu saldı. Şimdi ben bu sırada salçamı ekleyeceğim. Salçamı ekleyip biraz domates salçası kullanıyorum. Eğer ki yazdan kalma domates püreniz varsa tabii ki o çok daha lezzetli olacaktır. Salçamı ekledikten sonra içerisine bir su bardağı, ben Ece'nin kağıt bardağını kullandım ama siz su bardağı da kullanabilirsiniz. Bir su bardağı ölçeğiyle normal oda sıcaklığındaki suyumu ekliyorum ve kapatıyorum. Suyunu çekince tekrardan diğer malzemeleri ekleyeceğim. Evet, koyduğum suyun yarısına geldim ve o sırada etlerim ve arpacık soğanlarım yumuşadı. Şimdi sırasıyla kestiğim, küçük küçük kestiğim patatesleri ve havucu da ekleyeceğim. Havuçlar ve patatesler yumuşadıktan sonra bezelyeyi ekleyip fırına girmek için son aşamayı yapacağım. Tuz, karabiber, herhangi bir istediğiniz baharatı kullanabilirsiniz ama ben bugün tuz, karabiber, pul biber, nane ve kekik koyuyorum. Bu aşamada siz de ekleyebilirsiniz. Ben biraz daha su ekleme kararı aldım çünkü patatesler sanırım birazcık daha fazla su isteyecekler. Totalde bir buçuk iki su bardağına yaklaşık su koydum ben bu yemeğe. Çok da fazla su koymanızı istemiyorum. Çünkü neticede fırın kağıdına saracağız. Aradan taşmalar olsun istemiyoruz. Etlerim de yarı yumuşar şekilde. Çünkü fırında da pişecekler ve fırında pişmesiyle birlikte aslında istediğimiz tam yumuşaklığa ulaşacaklar. Patatesler yumuşadı. İstediğim kıvama geldi. Son aşama olarak bezelyeleri de koyuyoruz. Artık altını kapatabiliriz ocağımızın. Bezelyeleri ben konserve kullandım. Çiğ kullanacaksanız patates ve havuçlarla birlikte atın lütfen. Konserve kullanacaksanız pişirmenize gerek yok ki zaten önceden pişmiş oluyorlar. Karıştırdıktan sonra artık harcımız hazır. Şimdi sarma aşamasına geçeceğiz. Sarma aşaması için tabii ki de Ece'nin pişirme kağıdı. Bu pişirme kağıtlarının tek tek ayrılmış olma özelliği bugün işimize inanılmaz yarayacak. Şöyle ki ben küçük porsiyon yapacağım, ikiye bölmek istiyorum. Siz bir tık daha büyütmek isterseniz benim porsiyonumdan bir adet yeterli olacaktır. Ben bugün size iki türlü de göstereceğim.
Ortadan ikiye kesebilirsiniz. Şu şekilde arkasını değil, yağlı yani üstte kalan kısmını düzlemek için ikiye katlayabilirsiniz. Yarım kestiğimiz fırın kağıdı için üç yemek kaşığı kafi olduğunu düşünüyorum. Şöyle karşılıklı önce gelecek şekilde katlıyoruz. Daha sonra kenarlarından üçgen şekilde sızdırmaması için her iki tarafından katlıyoruz. Sonra karşılıklı birbirlerine birleştiriyoruz. Ve ters çevrilmiş şekilde fırın tepsimize koyuyoruz. Bu şekilde pişirme kağıdının içerisinde buhar hapsolmuş olacak ve ön pişirme yaptığımız etimiz ve sebzelerimiz o buharın içerisinde daha da yumuşayacak. Açtığımızda yumuş yumuş harika bir kıvamı olacak. Bir de isterseniz ben size hazır kesilmiş olan bir porsiyondan hazırlayayım. Bu daha da kolay. Direkt alıyorsunuz Ece pişirme kağıdınızı. Açıyorsunuz şu şekilde. Küçük porsiyonuna üç yemek kaşığı koymuştum. Büyük porsiyonuna dört bence yeterli. Çok da taşsın etsin istemiyorum. Yine dediğim gibi karşılıklı katladıktan sonra tekrardan uçlarını üçgen şekilde kıvırıyoruz ve katlıyoruz. Ters çevirip fırın tepsimize alıyoruz. Evet, pişirme kağıdımıza sardık artık. Kağıt kebaplarımız hazır. Şimdi ben bunları fırına atacağım ama fırında çok fazla pişmesine gerek yok. Çünkü tencerede aslında ben pişirme aşamasını bitirdim. Bundan sonra sadece beş ya da on dakikada tatlarının özleşmesi için fırına ihtiyacımız var bizim. Fırına koymayayım, burada bitireyim derseniz bu şekilde sunuma da alabilirsiniz. Fakat pişirme kağıdının bir tık fırında ne derler gevrek olması sunum için bizim işimize daha da yarayacak. Zaten bir sonraki aşamada gösterince anlayacaksınız ne demek istediğimi. Harcımın suyu az oldu, bitti, kurudu derseniz içerisine yarım çay bardağı fırın kağıtlarının üzerine gelecek şekilde su koyup fırınlayabilirsiniz. O daha fazla buharı, nemi içerisinde hapsetmeyi sağlayacaktır. Yemeğin son aşaması en sevdiğimiz aşaması çünkü sunum zamanı. Bir on dakika geçti ben fırına koyalım. Ece'nin pişirme kağıdı istediğimiz kıvama geldiğini düşünüyorum. İstediğimiz kıvam derken kesilmeye yeterli çıtırlıkta. Şimdi sunumun en son aşaması. Bunu bu şekilde bir cepmiş gibi keseceğiz. Şöyle tabağımıza alıyoruz ve bu şekilde servis ediyoruz. Bu kadar. Gayet basit, ekonomik, evinizde rahatça uygulayabileceğiniz bir tarif. Bu tarifi beğendiyseniz Ece YouTube kanalına abone olmayı, tarifi beğenmeyi ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Gerçekten yorumlarınızı tek tek okuyorum. Benim için çok önemli. Şimdiden yapanların eline sağlık, afiyet olsun.